Rusya'nın, Ukrayna'nın, Lugansk ve Donetsk bölgelerini tanıdığını açıkladığı karar metniyle ilgili ortaya çıkan bir gerçek dikkat çekti. Metnin, Rusya'nın, iki bin sekiz yılında Gürcistan'ın, Abhazya ve Güney Osetya bölgelerini, işgal kararı aldığında yayımladığı metnin, neredeyse birebir aynısı olduğu fark edildi. Rusya Devlet Başkanı Putin, Ukrayna'nın, ayrılıkçı bölgelerinin, bağımsızlığını tanıma kararının ardından, bölgeye barış gücü gönderme kararı aldı. Karar gerilimi tırmandırdı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde, Ukrayna'dan, Rusya'ya, masaya dön çağrısı geldi. Rusya'nın, sözde Donetsk ve Luhansk Cumhuriyetlerini tanıma kararına bir tepki de, Avustralya Başbakanı Morrison'dan geldi. Morrison, Rusya geri adım atmalı, koşulsuz olarak kendi sınırlarının arkasına çekilmeli ve komşularını tehdit etmekten vazgeçmelidir dedi. Putin, Ukrayna'nın doğusundaki Donetsk ve Luhansk'ın resmen tanındığını açıkladığı konuşmasında, Türkiye ve Osmanlı ile ilgili şu ifadeleri kullandı. Geçmişte on sekizinci yüzyılda, Karadeniz kıyıları, Türkiye ve Osmanlı'ya, mücadele alanı olarak kullanılmıştı. Şimdi bu ismi yok etmek istiyorlar. Ünlü komutanların çalışmalarını yok etmek istiyorlar. Karadeniz'e erişimimizi yok etmek istiyorlar. Geçmişte zaten oluşturulan bir yapı vardı dedi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, M H P'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantısında konuştu. Ukrayna krizinde bütün tarafları eleştiren Bahçeli, geçecek polemiğinde, kendisinin bugün yapacağı muhtemel grup konuşmasını taklit eden İYİ Parti Avanos İlçe Başkanı Gökçen Aker'e de isim vermeden, "Başkası Olma Kendin Ol" şarkısını önerdi. Tarkan'ın Türkçü büyük amcası Fethi Tevetoğlu'nu anarak, Tarkan'dan muhalif çıkaramazsınız dedi. Kuracakları partiyle, her şart altında, seçime yetişme planı yaptıklarını söyleyen Ayhan Bilgen, ittifak sorusuna, hiçbir kapıya kapalı değiliz yanıtını verdi. Sosyal medya paylaşımlarıyla viral olan, Toplumcu Demokratik Parti lideri Mustafa Sarıgül, Korku İmparatorluğu nedeniyle videolarını çekerken zorlandığını söyledi. İktidar bir kasayla geldi, elektrikle gidecek dedi. Dışişlerinden, Putin'in açıkladığı Donetsk ve Luhansk kararlarına ilk tepki geldi. Kabul edilmez buluyoruz ve reddediyoruz. Bir süre önce eski başbakan, Tansu Çiller'in, siyasete döneceği parti olarak gösterilen, Aydınlık Demokrasi Partisi'nde, Genel Başkan Salih Önel, istifasını açıkladı. Kütahya'nın Simav ilçesinde, bıçaklı saldırıya uğrayan, İYİ Parti Şaphane İlçe Başkanı, Mehmet Sönmez, ağır yaralı olarak kaldırıldığı hastanede, hayatını kaybetti.
Gelecek Partili Serkan Özcan, elektrik faturalarına yapılan zammın geri alınmamasına tepki gösterdi. Özcan, zammı bir gecede yapan kudret, geri almak için niye iki aylık çalışmaya gerek duyar dedi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sözcüsü Murat Ongun, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın K D V indirimi sözlerine, bakanın bahsettiği zam oranı, hayal ürünü şeklinde yanıt verdi. Zamlar geri alınana kadar elektrik faturasını ödemeyeceğini açıklayan C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na M H P teşkilatları kandil göndermeye başlamıştı. Kemal Kılıçdaroğlu, kendisine gönderilen kandilleri sosyal medya hesabından yayınladı. Kılıçdaroğlu, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Bahçeli'nin kandilleri ifadelerini kullandı. Ukrayna'da, haftalardır devam eden gerilim, dün Putin'in Donbass ve Luhansk'ı işgal edeceğini açıklamasının ardından, daha da tırmandı. Yaşanan bu gelişme, bir süredir yükseliş trendinde olan akaryakıt sektörünü de vurdu. Uzmanlara göre, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal kararı, petrol fiyatlarındaki artışın sürmesi durumunda, Perşembe günü benzine yetmiş kuruş zam olarak yansıyacak. A K P Genel Başkanı Erdoğan'ın duyurduğu Kredi Garanti Fonu'nun altmış milyar liralık yeni destek paketleri için başvurular bugün itibariyle başladı. Artan jeopolitik risklerle, başta buğday, petrol ve altın olmak üzere emtia fiyatlarında yükseliş yaşandı. Mayıs iki bin yirmi birden bu yana en yüksek seviyesini gören ons altın bu sabah bir nokta dokuz yüz sekiz dolar seviyesine kadar tırmandı. Küresel altın fiyatlarını izleyen gram altın ise Putin'in açıklamalarının ardından sekiz yüz kırk Türk lirasını aştı. Serbest piyasada on üç nokta altmış beş liradan alınan dolar on üç nokta altmış beş liradan satılıyor. on beş nokta kırk iki liradan alınan euronun satış fiyatı ise on beş nokta kırk dokuz lira olarak belirlendi. İzmir Büyükşehir Belediye Meclisi, bir Mart iki bin yirmi ikiden geçerli olmak üzere, suyun metreküp fiyatına yüzde otuz zam yapılmasını kararlaştırdı. Dar gelirli, şehit aileleri ve gazilere, esnaflara ve tarıma özel tarifeler getirildi. Birleşmiş Milletler Çevre Programı'nın ses kirliliği raporunda, Türkiye'den sadece Tokat'ın yer almasını değerlendiren Çevre ve Şehircilik İl Müdürü Yılmaz, raporun gerçeği yansıtmadığını söyledi. Deniz salyası olarak da bilinen müsilaj, geçtiğimiz yıl Mart ayında Marmara ve Ege Denizi'nde ortaya çıkarak bölgedeki balıkçıları olumsuz etkilemişti. Marmara'da, özellikle Kadıköy açıklarında kendini gösteren müsilaj, bu kez de Maltepe açıklarında görüntülendi.
Meteorolojiye göre, il ve ilçelerde, bugünkü hava durumu tahmini belli oldu. Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Batı ve Orta Karadeniz, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'nun güneyi, sağanak yağışlı. Yağışların Trakya, Muğla, İzmir çevreleri, Antalya, Adana ve Mersin şiddetli olması bekleniyor. Aşı olmadığı için Avustralya'ya alınmayan ve Avustralya açıkta mücadele edemeyen Sırp tenisçi Djokovic ilk kez korta çıktı ve İtalyan tenisçi Musetti'yi yendi. Sizlere daha çok haber sunabilmek için kanala abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.